Düzce'de bir paramotor pilotu Akçakoca sahilinde uçuş yapıyordu ama o uçuş motor arızası nedeniyle kabusa döndü. Metrelerce yüksekten denize çakılmamak için uğraş veren paramotor pilotu sahildeki dalga kıranın üzerine düştü.
Ay düştü.
Paramotorla havalanmıştı ama çok geçmedi motoru arıza yaptı. Savrulmaya başlayan paramotor pilotu sahildeki dalkırana çakıldı.
Ya Allah'tan oraya düştü. Denize düşseydi ne yapardın?
Düzce'nin Akçakoca ilçesinde paramotorla uçuş yapan pilot deniz üzerinde gezinti yapıyordu. Ama kalkıştan kısa süre sonra motor arıza yaptı. Metrelerce yüksekten denize düşmemek için manevra yapan paramotor pilotu sahildeki dalkıranın üzerine düştü. O anlarda kameralarda kayıttaydı.
Ay düştü.
Çevredekilerin ihbarıyla bölgeye sahil güvenlik ekibi sevk edildi. Yaralanan paramotor pilotu hastaneye kaldırıldı.